Efendim. Benim ama kusura bakmayın, tanıyamadım.
Canım Süreyya ben, Kirve'nin eşi.
Nereden buldunuz numaramı?
Ev adresin de var ama... Malum rahatsızım biraz, kalkıp gelemedim. Telefonla idare edeceğiz artık.
Bana bak. Benim canımı sıkma. Aldırırım seni savcıya, tehditten tutuklu yargılanırsın.
Canım senin sinirlerin gergin galiba. Ne tehdidi? Ama haklısın, adam avucunun içinden kayıp gitti. Şimdi bütün kadınları tehdit gibi algılıyorsun tabii.
Ne diyorsun sen? Kim nereye gitti, ne saçmalıyorsun?
Ömer'e diyorum şekerim. Haberin yok deme. Bak üzülürüm. Pot mu kırdım yoksa?
Ömer'in kılına zarar gelirse size dünyayı dar ederim.
Bak şimdi. Bir de beni tehdit etmekle suçluyorsun. Ama senin öfken de fenaymış. Ece'nin haline acıdım doğrusu.
Ne söyleyeceksen doğru düzgün söyle ya da kapat şu telefonu.
Ah canım, hiç hak etmiyorsun bunları. Ece'ye de söyledim, yaptığı çok ayıp. Senin gibi ona kol kanat gelen bir kadının erkeğini çalması hiç hoş bir şey değil.
Sen bu söylediklerine benim keyfimi kaçırabileceğini mi zannediyorsun? Ömer şu an yanıma geliyor. Keyifli bir akşam geçireceğiz. Ben günümü berbat etmene izin verecek kadar aptal bir kadın değilim. Boşuna çeneni yorma.
Hayret, ben senin ikinci kadın olmayı kaldırabileceğini sanmazdım. Şimdi ben niye ikinci oluyorum diyeceksin. Harbi'nin varisi olmak için Ömer Ece'ye nikah kıymak zorunda. Bu durumda ister istemez sen de iki numara oluyorsun. Ama tabii böyle sana daha heyecanlı geliyorsa ben yargılayacak değilim.
Sen beni kendinle, Ömer'i de kocan olacak o kart zamparayla karıştırdın herhalde. Ne ben ikinci kadın olurum, ne de Ömer böyle bir şey bana layık görür.
Niye geri döndün sen? Ne oldu?
Ömer burada kalmamı istedi.
Neden?
Bunları Ömer'le konuşsan daha iyi olur. Sen iyi bir insansın. Bana o kadar yardım ettin. Ben hiçbir şey seni üzmek ya da kırmak için yapmadım. Bunu bilmeni isterim.
Neyi beni üzmek için yapmadın? Neden bahsediyorsun?
Dediğim gibi bunları Ömer'le konuşsanız daha iyi olur. Ben sadece benim hakkımda kötü düşünmeni istemem.
Kıvranıp durmana gerek kalmadı. Süreyya arayıp anlattı her şeyi. Sayende ondan öğrenmiş oldum. Size mutluluklar dilerim.
Biraz konuşalım.
Konuşacak ne kaldı? Neyi konuşacağız? Haremindeki yerimi mi müzakere edeceğiz?
Önce bir dinle. Ondan sonra ne istiyorsan yapalım.
Hayırdır bacanak?
Koğuşta yatmayacaksın bacanak, hanımının yanına gidiyorsun. O kadar sarımsak yedin, bezdireceksin bacımı.
Vay be, baldızı da düşünürmüş. Bu ince hareketinden sonra Hilal baldızı getirip eliyle teslim eder sana. Saygı duyuyorum, işini biliyorsun.
Tamam mı Emin Bey?
Ne zaman çorba içsem harbi gelir aklıma. Sırf aklıma gelmesin diye içmiyorum. Duramıyorum.
Aman Emin Bey dur dur. Rahmetli yanıp da başımıza iş açma. Kulağı çınlar, çağırır bizi, neme lazım. Sırası değil şimdi.
Geç kaldın ortak. Harbi bizi özlemiş. Kelleyi yedik ama esas kelle ayağımıza geldi.
Emin Bey'i buradan çıkarmamız lazım. Yediğin kelle sana yeter. Ayının kellesine bulaşma.
Fuat! Adamı bize bırakın. Çekin gidin. Karışmam size.
Kirvenin benim adıma itiraz etmemesine kullanmıştım zaten.
Rahat ol Emin Bey. Ömer Korkmaz'ın himayesi altındasın. Cesedimizi çiğnemeden senin kılına dokunamazlar.
Hamza, arkadan çıkalım. Bir kaza kurşunla kurban gidecek adam.
Siz gidin. Ben bozayıyı buraya çekince arabaya binip uçurum.
Tamam. Dikkatli ol.
Ağam, Fuat adamı kaçırıyor.
Bırak adamı. Bizim işimiz sırıkla. Sarın etrafını.